Die türkisch-deutsche Universität gesprochen.
Terör eylemleri yurt dışından kaynaklı bir takım destekler alıyorlarsa bu konuda da bizim birlikte çalışmamız gerekiyor.
Und wenn ich im nächsten Jahr in die Türkei reisen werde, dann wollen wir auch schauen, dass wir einen Fortschritt erzielen bei einem anderen Projekt, nämlich auch bei einer deutsch-türkischen Universität in Deutschland.
Önümüzdeki yıl Türkiye'ye resmi ziyaretimi gerçekleştireceğim. Bir başka projede de Türk-Alman Üniversitesi ve Alman-Türk Üniversitesi'nin Almanya'da mesela kurulması ile ilgili bir ilerleme kaydedebiliriz diye umuyoruz.
Und wir werden die Außenminister und auch die Bildungsminister werden über diesen Punkt miteinander reden.
Dışişleri Bakanlarımız bu konuyu da ele alacaklardır.
Insgesamt gibt es eine Vielzahl von Themen, die uns in der außenpolitischen Sichtweise natürlich eng verbinden als auch bilateral.
Bunun dışında dış politika açısından bizi ilgilendiren birçok konu bulunmaktadır. Çünkü bizler iki yakın ilişkisi olan müttefik ülkeyiz.
Und wir haben natürlich auch über die wirtschaftliche Entwicklung gesprochen, die in der Türkei sehr erfreulich ist und wo wir uns gerade im Euroraum auch eine ähnliche Dynamik wünschen würden, wie sie die Türkei im Augenblick hat.
Ekonomik ilişkileri ele aldık. Türkiye'de son derece memnuniyet verici ekonomik ilerlemeler söz konusudur. Avro bölgesinde de keşke Türkiye'deki bu dinamik gelişme olsaydı diyoruz.
Und insofern kann man nur sagen, dass dort wirklich die Entwicklung sehr, sehr gut ist.
Elbette gönül isterdi ki bizde de durum benzeri olsaydı.
Leider können wir das, was die bilateralen Handelsbeziehungen anbelangt, müssen wir wieder arbeiten, dass sie noch besser werden.
Türkiye'de durum çok iyi ekonomik çerçevesinde. İkili ticari ilişkilerimiz açısından bunların daha da iyi olması için gayret göstermemiz gerekiyor.
Wir sind schon sehr gut vernetzt miteinander in dem Wirtschaftsbereich, aber es kann noch besser werden. Das heißt, wir werden auch miteinander im Gespräch bleiben.
Zaten çok iyi bir durumdayız ama daha da iyi olmasını istiyoruz.
Noch einmal herzlich willkommen hier in Berlin.
Her zaman temaslarımızı sürdüreceğiz. Tekrar içtenlikle hoş geldiniz Berlin'e diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle Sayın Şansölye'ye şahsım, tüm heyetim adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten müstesna bir ev sahipliğini yaşadık. Bildiğiniz gibi dün akşam Berlin'de Büyükelçiliğimizin yeni hizmet binasını açılışını yaptık. Gerçekten mimari özellikleriyle olsun, geleceğe yönelik vereceği hizmetle olsun, Osmanlı, Selçuklu ve modern mimarinin meczedildiği bir eser ortaya çıkardık. Tabii bu aslında 250 yıllık bir diplomasinin Türk-Alman ilişkilerinde geldiği noktanın da taçlandırılması oluyor. Böyle bir döneme rastlamış olması da çok çok önemli. Türkiye-Almanya ilişkilerine verdiğimiz önemin de bir ifadesidir. Özellikle Almanya'da bulunan 3 milyona yakın kardeşimizin, soydaşımızın, vatandaşımızın da burada hizmetleri daha rahat yürütülmesine yönelik attığımız bir adımdır. Aynı zamanda Türkiye-Almanya diplomasisinin sadece ikili değil, bölgesel ve dünyaya yönelik atacakları adımda da inanıyorum ki bundan sonra çok daha farklı, çok daha etkin olmasına yönelik bir süreç olacaktır. Tabii bugün yaptığımız görüşmelerde özellikle Türkiye-Almanya ikili ilişkilerini gözden geçirdik. Gerek siyasi, ekonomik, Ticari, kültürel noktada geldiğimiz durum nedir? Bundan sonra ne olacak? Bunu görüştük. 2011 itibariyle 32 milyar gibi bir rakama ulaşmıştık avro ve bu yıl 7. ay itibariyle henüz 17 milyar avro civarındayız. Fakat bunu yıl sonuna kadar 2011'i yakalayalım istiyoruz ki istikrarı böylece bulmuş olacağız. Dış ticaret hacminde bu hedefi yakalamamız aynı zamanda 2013'e yönelik de atacağımız adımların belirleyicisi olacaktır. Nitekim Şubat ayının sonunda Sayın Şansölye'yi zaten Türkiye'mizde ağırlayacağız ve temennim odur ki Türk-Alman Üniversitesi'nin de temelini birlikte atarız. Ve bugün o kararlılığı, o iradeyi ortaya koyduk. Dışişleri Bakanlarımıza bu talimatı verdik. Milli Eğitim Bakanlarımıza aynı şekilde bu talimat verildi. Ve böylece yoğun bir şekilde bu üniversitemizin Türkiye'de aynı şekilde bir benzerinin de Almanya'da kuruluşunun adımlarını atıyoruz. Ve bununla birlikte yeni bir süreci ayrıca başlatmak istiyoruz. O da tabii Türkiye'nin özellikle Almanya ile NATO'da birlikte olması sebebiyle Suriye konusundaki hassasiyetin daha da artırılması sürecidir. Ve bu konuda Almanya'nın desteğine tabii şiddetle ihtiyacımız var. Gerek Almanya-Rusya ilişkileri, Almanya-Çin Halk Cumhuriyeti ilişkilerinin daha da hassasiyetle sürdürülmesi bu süreçte inanıyorum ki önem arz ediyor. Zira Türkiye'ye şu anda gelen Suriye'den kardeşlerimizin sayısı 105 bine ulaşmış vaziyette. Tabii bu 105 bin insan bize gelirken Lübnan'a giden var. Öbür tarafta Ürdün'e giden var. Bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman 300 bine doğru bu rakam ulaşıyor. Suriye'nin içinde ise bu rakam ne yazık ki evlerini terk edenlerin sayısı 2,5 milyona ulaşmış vaziyette. Bu tabii küresel barışın özlendiği bir çağda bir felaket. Bu felaketi birlikte önlemek, engellemek durumundayız. Bu arada İsrail-Filistin meselesini aramızda görüşme imkanımız oldu. Bu konuyla ilgili olarak da Türkiye-İsrail ilişkilerine yönelik biliyorsunuz bir Marmara gemisi felaketini yaşadık ve İsrail'in buradaki tavrı ve burada 9 insanımızı şehit olarak vermiş olmamızın neticesinde bugüne kadar birçok görüşmeler oldu ve bu görüşmeler neticesinde bizim tavrımız şu. Dedik ki özür dileyecek, tazminat ödeyecek ve Filistin'e olan ambargo kalkacak. Bunlar olduğu takdirde normalleşme süreci başlar. Olmaması halinde normalleşme süreci başlayamaz. Bunu defaatle biz kendilerine zaten aktardık, söyledik. Ve bütün bunların yanında bir başka tabii önemli adım şu anda İsrail'in bölgedeki yapılaşma olayıdır. Ve ben Sayın Şansölye'ye şunu da söyledim. Siz dedim Almanya'da duvarlar yıktınız ama İsrail duvarlar yapmaya hala devam ediyor. Bunu anlamak mümkün değil. Ve biz insanların arasına örülen duvarları değil, insanların arasına örülmüş olan duvarların yıkılmasını istiyoruz. Dünyanın, insanlığın barış için buna ihtiyacı var ve bunun özlemi içerisindeyiz. Ve bunun yanında bölücü terör örgütüyle alakalı konuları aramızda müzakere ettik ve bu konuda verdikleri, verecekleri desteği artırarak devam ettireceklerini de yine kendileri bizlere söylediler. Bundan dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum ve bakanlarımıza, ilgili bakanlarımıza gereken talimatları verdik. Çünkü burada yoğun bir birliktelik gerekiyor. Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz bölücü terör örgütüne yönelik tavrı kesindir. Avrupa Birliği'nin böyle bir kesin tavrının da neticelerini görmek istiyoruz. Yani Batı destekli bir bölücü terör örgütü olmamalıdır. Ve Batı bunun karşısında tavrını net, açık ortaya koymalıdır. Bizim beklentimiz budur. Nitekim Batı ülkelerinin birçoğuyla bizim suçluların iadesi anlaşması vardır. Suçluların iadesi anlaşmasından hareketle de bu tür suçluların ülkemize iadesini bekliyoruz. Ben sık sık birçok suçluları ülkelerine iadesine imza atıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olarak. Almanya'ya gönderdiğim iade edilen suçlar da var bu noktada. Fransa'ya gönderdiğim, İngiltere'ye gönderdiğim aynı şekilde suçlar var. Ama aynısını biz de bekliyoruz. Bu da bizim en doğal, en tabii hakkımızdır diye düşünüyorum. Ve tabii bu bir araya gelişimizin adeta bu süreci bir taçlandırma olduğuna inanıyorum. Kasım ayı sonunda da Dışişleri Bakanlarımız bir araya gelmek suretiyle Türkiye-Almanya Stratejik Konseyi olarak bir sürecin adımlarını atacaklar. Daha sonra da Başbakanlar nezdinde yürüteceğimiz süreçle Türkiye-Almanya ilişkilerinin çok daha güçlü bir şekilde güçlenerek devam edeceğine inanıyorum. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de sevgilerimi sunuyorum.
Frau Bundeskanzlerin, Külahçı ist mein Name, ich schreibe für Hürriyet. Herr Ministerpräsident hat gestern Abend nochmal deutlich gemacht, dass die EU die Hinhaltetaktik aufgeben musste, dass die EU der Türkei ganz ehrlich sagen sollte, wie der Weg weitergehen soll.
Gazetesi için yazıyorum. Sayın Başbakan Merkel, Sayın Başbakan Erdoğan dün özellikle şunu söyledi. Avrupa Birliği'nin artık oyalama sürecine son vermesi gerekir. Türkiye'ye bundan sonra yolun nasıl devam edeceğini açıkça söylemeli dedi.
Ich habe das so interpretiert, dass die EU, was die Türkei betrifft, unehrlich sich verhält.
Ben şöyle bir yorum yaptım. Avrupa Birliği demek ki Türkiye'ye karşı dürüst davranmıyor.
Teilen Sie diese Meinung? Bir soru da Sayın Başbakan'a. Sayın Başbakan, Avrupalı bir Türk olarak, Avrupalı Türklerle ilgili olarak hükümetinizin yurt dışında yaşayan Türklerin yaşadıkları ülkelerin vatandaşlarına geçtikten sonra aldıkları mavi kartlarla ilgili olarak emeklilik konusunda bir çalışma yapıldığını söylediniz.
Und
Bu çalışma hangi düzeydedir acaba? Çok teşekkür ediyorum.
Also <clears throat> die EU ist ein ehrlicher Verhandlungspartner und die Verhandlungen laufen ja auch.
Avrupa Birliği kesinlikle dürüst bir ortaktır, müzakere ortağıdır.
Es gibt jetzt einen Fortschrittsbericht.
Şu anda bir ilerleme raporu da hazırlandı ve bu ilerleme raporunda bence önemli noktalar var ve bu müzakereler sürdürülecektir.
Dieser Fortschrittsbericht, glaube ich, enthält auch wichtige Punkte. Und diese Verhandlungen werden weitergehen, unbeschadet der Fragen, die wir auch grundsätzlicher Art zu klären haben. Deutschland steht zu diesem Prozess, dass diese Verhandlungen fortgeführt werden.
Tabii ki kesinlikle açıklığa kavuşturmamız gereken belli sorular var. Biz bu müzakerelerin sürdürülmesini destekliyoruz.
Und insofern glaube ich, dass der Ministerpräsident davon ausgehen kann, dass die EU sowohl in ihren Institutionen als auch in ihren Mitgliedstaaten diese Verhandlungen ehrlich führt.
Ve Sayın Başbakan'ın da Avrupa Birliği'nin kurumları ile birlikte, üye devletleri ile birlikte bu müzakereleri dürüst bir şekilde sürdürdüğünden hareket edebilirsiniz.
Benim tabii dün akşam da bugün de mavi kartlarla ilgili herhangi bir açıklamam olmadı. Ancak bizim tabii arzumuz şudur. Özellikle Almanya'da bulunan 3 milyona varan vatandaşımızın aslında aynen Fransa'da olduğu gibi çifte vatandaşlık hakkının Alman yönetimi tarafından tanınması arzusudur, talebidir. Eğer Sayın Şansölye böyle bir adımın atılmasına yeniden bir fırsat verirlerse, ki geçmişte bu vardı ve bundan dolayı da 700 bini aşkın biliyorsunuz burada vatandaş var. Ve bunun üzerinde tabii 2 milyon 300 bin gibi ayrıca bu çifte vatandaşlığı alamamış olan Türk var. Arzumuz bunun da giderilmesidir. Bu noktada bizim herhangi bir sıkıntımız yok. Ben çok rahat bir şey daha söyleyebilirim. Almanya'dan mesela şu anda Türkiye'ye gelen ve 50 bine varan şu anda Alman vatandaşı var. Biz onların bir kısmına vatandaşlık vermeye başladık.
Veriyoruz. Yeter ki arzu etsin. Rahatsız bu konuda. Herhangi bir endişemiz yok. Aslında ekonomik olarak değerlendirmeyi yaptığımız zaman Almanya, Türkiye bu arada mukayesesi kabil değil. Ama bakın şimdi emeğin serbest dolaşımı sebebiyle sıkıntılı olan ülkelerin insanları artık Almanya'ya gelmeye başlıyor. Almanya bunları da tabii değerlendirme durumunda. Ama biz buradaki bu vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın Alman vatandaşlığına alınması noktasında çifte vatandaşlık yolunun açılmasını çok daha isabetli buluyoruz. Mavi kartlara vesaire bunlara bu işin kalmaması çok daha isabetli olur diye düşünüyorum.
Frank Jordans von der AP Nachrichtenagentur. Herr Premierminister, sehen Sie die Notwendigkeit einer Schutzzone für die Zivilbevölkerung im Norden Syriens oder für eine Flugverbotszone in der Gegend und würde sie dafür um Hilfe der NATO bitten?
Associated Press Ajansı'ndan Sayın Başbakan, sivil halk için bir koruma bölgesi oluşturulması gerekir mi Kuzey Suriye'de ya da uçuş yasağının konulması gerekir mi? Ve bunun için NATO'nun desteğini ister misiniz?
Tabii bu konu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin alacağı bir karar. Bu konu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin alacağı bir karar. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi böyle bir kararı almadıktan sonra bizim kalkıp da tabii Kuzey Suriye'de böyle bir bölge ilan etme yetkimiz, hakkımız yok. Ve uçuşa yasak bölgenin bundan önce Irak'taki olaylarda çok ağır bedelleri ödendi. Aynı bedellerin burada ödenmesini de doğru bulmayız. Öncelikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu kararı vermesi, alması gerekir.
Wochenzeitung Rudaw. Ich versuche auf Türkisch, ich kann nicht, aber ich versuche das auf Türkisch zwei Fragen stellen, wenn ich darf.
Rodar Kürt Haftalık Dergisi temsilcisiyim. Ben Türkçe bilmiyorum ama Türkçe sormaya çalışacağım. İki soru sormak istiyorum izninizle.
Haftalık Rudaw gazetesinde Sayın Başbakan, bu toplantıda bulunmaktan kıvanç duyarak size iki soru sormak istiyorum. Bunları cevaplarsanız sevinirim. Soru 1. Birçok ülkede şu anda açlık grevleri, greva birçibûnê olmaktadır. Açlık grevlerine giren insanların elbette ki birkaç talepleri vardır. Fakat biz görüyoruz ki Türkiye'de bir halkın en tabi hakları göz ardı edilmektedir. Şiddet dışında NATO başka bir alternatifiniz var. Soru 2. Türkiye ve Irak Kürdistan'ın arasında ekonomi ve diplomasi ilişkileriniz iyidir. Eğer federal bölge Irak'tan ayrılırsa sizce ileriki zamanda bu her iki taraf için daha iyi olmaz mı? Teşekkür ederim. Danke.
Öncelikle Türkiye'de açlık grevi veya ölüm orucu olayına bir açıklık getireyim ve şu anda Almanya'dan tüm dünyaya sesleniyorum. Bir defa Türkiye'de şu anda ölüm orucunda olan bir kişi var. Bu tabii ki cezaevlerindeki bizim tıbbi müdahalelerin kontrolü altındadır. Ancak onlara ölün diyen siyasi parti veya bölücü terör örgütünün mensupları kendi aralarında kuzu kebap pişirip yemek suretiyle bütün resimleriyle hepsi elimizdedir. Şu anda ben tarihlerini ve adresini de verebilirim. İyi ki yanımda bunları da getirdim. 17 Temmuz 2012'de milletvekilleri ve bölücü terör örgütünün bazı mensupları Kızıltepe'de, Mardin Kızıltepe'de, Kasrı Kanco'da, bak isim de veriyorum, Ahmet Türk'ün verdiği ziyafette kuzu kebabı gayet güzel, şen şakrak bir şekilde götürdüler. Ve orada bunu yaparken öbür tarafta da kalkıp ölün diyorlar. Açlık grevi ile alakalı olarak da şu anda açlık grevi vesaire böyle bir şey yok. Bu da tamamen şovdur. Ben bakanımı bizzat cezaevine gönderdim. Bunları gitti yerlerinde de izledi. Ve şu anda zaten yarıdan fazlası dilekçe vermek suretiyle bu işi de bırakmış vaziyetteler. Böyle bir şey de söz konusu değil. Kaldı ki açlık grevi vesaire bu tür şeylerin hepsi de diğer suçlarda zaman zaman olur. Ve burada da yine hastanelerimizin bütün personelleri oralarda kontrol altında tutarlar. Böyle bir sıkıntı olduğu anda da gerekli müdahaleyi kendilerine yapmak suretiyle bu tedavi sürecini sürdürürler. Bütün bunlar, bakınız, bir şeyi arzu etmenin yanında neyi acaba talep ediyorlar diye baktığınız zaman bölücü terör örgütünün bırakılmasını, dünyanın hiçbir yerinde bu tür şovlarla hukuk İtilmez, yok farz edilmez. Hukuk neyi gerektiriyorsa o sahibine teslim edilir. Şu andaki süreç de bu şekilde devam etmektedir. Ve bizim meselemiz AK Parti iktidarı olarak Türkiye'de sadece Kürt kardeşlerimizin değil, 75 milyonun meselesidir. Ama siz bakın sadece bir etnik unsur adına konuşuyorsunuz. Ben sadece bir etnik unsur adına konuşmuyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olarak 75 milyon adına konuşuyorum ve 75 milyonun da tamamını kucaklıyorum. Tamamının dertlerinin dermanı olmaya çalışıyoruz. Bizim farkımız bu.
Frau Bundeskanzlerin, Rob Schapenberg, mein Name von Telegraaf, Zeitung aus Holland.
Sayın Başbakan Merkel, Hollanda Telegraf gazetesi muhabiriyim.
Was ich gerne frage, die Zeitung heißt Telegraaf aus Amsterdam in den Niederlanden.
Evet, Amsterdam, Hollanda Telegraf gazetesinin muhabiriyim.
Also ich habe eine Frage über die Verhandlungen mit der EU und die Beitrittsverhandlungen also mit Türkei.
Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki katılım müzakereleri ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
Was ich gerne wissen möchte, ist, warum die Verhandlungen namens auch der deutschen Bundesregierung ergebnisoffen geführt werden.
Neden federal hükümet tarafından da bu müzakerelerin ucu açık görüşmeler olduğu vurgulanıyor?
Es allerdings also aus ihrer Partei, aus der CDU, eine nur privilegierte Partnerschaft geben soll. Also ist das kein Widerspruch?
Ve halbuki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi olarak siz imtiyazlı ortaklığı savunuyorsunuz.
Also wie muss man das verstehen, dass Sie sozusagen als Vorsitzende der Partei im Prinzip eigentlich nur privilegierte Partnerschaft wollen und die Bundesregierung stattdessen nur also die ergebnisoffene Gespräche hat.
Siz bu partinin başkanı olarak aslında sadece imtiyazlı ortaklığı öneriyorsunuz. Ama buna rağmen hükümet olarak ucu açık görüşmeler deniyor.
Und ich wollte auch gern Ministerpräsidenten Erdogan fragen, was Sie von diesem Widerspruch halten.
Bu bir çelişki değil mi? Peki Sayın Başbakan Erdoğan, siz bu çelişkiye ne diyorsunuz?
Also als ich Bundeskanzlerin wurde, da war die Haltung meiner Partei schon dieselbe wie heute.
Ben başbakan olduğumda partimin bu konudaki tutumu aynı bugün olduğu gibiydi.
Und dennoch gab es die Eröffnung der Beitrittsverhandlungen, die im Übrigen in diesen Beitrittsverhandlungen, die geöffnet wurden, ist auch die Ergebnisoffenheit festgeschrieben, aber man hat Beitrittsverhandlungen eröffnet.
Ama buna rağmen tabii ki katılım müzakereleri açıldı, başlatıldı. Ve bununla birlikte ucu açık dendi. Ucu açık müzakereler başlatıldı.
Und wir haben den Brauch, wir legen den Brauch, dass wir das, was einmal vereinbart ist, auch bei einem Wechsel der Regierungen fortsetzen.
Ve biz çok önemli bir geleneğe sadık kalıyoruz.
Insofern setzen wir diese Verhandlungen fort, haben auch etliche Kapitel in meiner Zeit als Bundeskanzlerin eröffnet.
Başlatılan bir süreci elbette ki sürdürüyoruz ve ben başbakan olduğum süre içerisinde de birçok fasıl açıldı ve bu müzakereler samimi ve dürüst bir şekilde sürdürülüyor.
Und so wie ich es erst sagte, werden diese Verhandlungen auch ehrlich geführt. Das ist unsere aktuelle Politik und die schadet der Tatsache, dass die Frage einer Vollmitgliedschaft der Türkei in der CDU so gesehen wird, wie Sie das auch beschrieben haben.
Bu bizim güncel politikamızdır. Tam üyelik konusunda, Türkiye'nin tam üyeliği konusunda Hristiyan Demokrat Parti içerisinde söylediğiniz gibi bir tutum var.
Und es ist, also ich kann es auch so sagen, es ist eine Frage, in der wir nicht Übereinstimmen.
Ve şöyle de diyebilirim,
Damit haben wir aber gelernt zu leben und trotzdem gute Beziehungen aufzubauen.
Mutabık olmadığımız bir konu bu ama buna rağmen iyi ilişkilerimizi kurmayı ve sürdürmeyi başardık.
Değerli dostum Şansölye'ye dönem başkanlığında Türkiye'ye fasılların açılması noktasında verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii Almanya'yı genel olarak değerlendirdiğimizde gerek sosyal demokratların olduğu dönemde gerekse Hristiyan demokratların ağırlıkta olduğu dönemde Almanya Türkiye'ye her zaman desteğini vermiştir. Tabii bizim özellikle Fransa'da yönetimin değişmesinde Sayın Chirac'tan sonraki gelen yönetim Türkiye'ye karşı çok olumsuz bir tavrın içerisine girdi. Mesela biz Türkiye olarak o ana kadar liderler zirvesine hep davet ediliyorduk. Fakat daha sonra Türkiye Liderler Zirvesi'ne maalesef davet edilmez oldu. Yani liderler zirvesinde ne konuşuluyor, ne konu orada bize sorulması gerekir, bunlardan tamamen dışlandık. Bir de aç kapa yapılırken fasıllarda aç kapa dönemi kaldırıldı. Sadece açılma süreci başladı. Kapatma yok. Halbuki müktesebatın içinde de böyle bir şey yok. Bu da tabii üzücü bir süreçti. Bir diğer önemli tabii konu da şu. Mesela şu anda Güney Kıbrıs'ın dönem başkanlığındayız ve Güney Kıbrıs'ta tabii aramızda herhangi bir görüşme vesaire bu konularda olmuyor. Güney Kıbrıs'ın tabii Avrupa Birliği'ne kabul edilmesi çok manidar ve Kıbrıs diye kabul ediliyor. Halbuki Kıbrıs diye dünyada bir ülke, bir devlet yok. Niye yok? Çünkü güney ile kuzey arasında yeşil hattın olduğu bir ada Kıbrıs olarak kabul edilebilir mi? Kuzey Kıbrıs var, Güney Kıbrıs var. Ve Kuzey Kıbrıs'ı biz devlet olarak kabul ediyoruz. Başkaları kabul etmiyor olabilir. Ama Güney Kıbrıs'ı şu anda kabul edenler, ki Sayın Merkel'ın bu konuda geçmişte bir ifadesi de var. Güney Kıbrıs'ı zaten Avrupa Birliği'ne almakla hata ettik diye. Ve hakikaten bu çok ciddi bir hata olmuştur. Ve bu hata şu anda artarak devam etmektedir. Biz gönlümüz şunu arzu ediyordu ki böyle şeyler olmasın ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilgili süreci 50 yıllık bir süreç. Artık bu süreçte bir neticeye ulaştıralım. Çünkü hiçbir ülkeye böyle bir muamelede kimse bulunmadı. Artık bunu aşmamız gerekiyor. Biz Almanya ile NATO'da beraberiz.
Diğer OECD'de birçok uluslararası kurum kuruluşlarda beraberiz. Sadece Almanya'yı kastetmiyorum. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin birçoğuyla. Ama gel gör ki Avrupa Birliği'nde böyle bir süreç ne yazık ki hala devam ettiriliyor. Temenni ederim ki kısa sürede bunu da sona erdiririz ve böylece fasıllarda şu anda önümüze çıkan birçok engeller ki bunların hepsine Türkiye hazırdır ve üye ülkelerin birçoğundan daha fazlasıyla hazırdır. Bunları da aşmış oluruz. Teşekkür ediyorum.
Dankeschön.
Evet sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan Almanya'da Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir araya geldi ve ardından da ortak bir basın toplantısı düzenlendi. Pek çok başlıkta önemli mesajların verildiği bir toplantı oldu. Her şeyden önce Başbakan Erdoğan'ın bu görüşme öncesinde de dile getirdiği eskiden liderler zirvesine, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne biz de davet edilirdik ama artık edilmiyoruz biçimindeki serzenişini Başbakan Erdoğan bu toplantıda da dile getirdi. Avrupa Birliği'nin ne kadar samimi olduğu sorusu yöneltildi Merkel'e. Samimi olduklarını ifade etti. Dürüst bir ortaktır Avrupa Birliği dedi. İlerleme raporunda da önemli noktalar olduğuna işaret etti ki rapor ciddi eleştiriler içeriyordu Türkiye açısından. Ne vardı bu basın toplantısında? Her şeyden önce Merkel'in Türkiye'nin ekonomisine yaptığı vurgu, övgü vardı. Yakın ilişki ve müttefik iki ülke vurgusu vardı. Şubat ayının sonlarında Merkel Türkiye'de olacak. Hemen bu notu da iletelim. Suriyeli mülteciler sorunu belli ki bu görüşmede gündeme gelmiş. Başbakan Erdoğan sığınmacıların sayısının 300 bine doğru ilerlediğini ifade etti. Türkiye-İsrail ilişkileri konusunda belli ki Merkel de bir ricada bulundu ama Başbakan Türkiye'nin pozisyonunun devam ettiğinin altını çizdi ve suçluların iadesi noktasında da terörle mücadele noktasında yine bir eleştirisi vardı Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'nin talep ettiği suçluların iade edilmediği yönünde ve bir Kürt gazetesinin sorusu oldu Başbakan Erdoğan'a Türkiye'deki açlık grevleriyle ilgili olarak. İşte bu noktada da Başbakan Erdoğan şov değerlendirmesini yaptı açlık grevleriyle ilgili olarak. Çok kısa bir ara, devam edeceğiz.